Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz sevgili 11. sınıflar. 2022-2023 eğitim öğretim yılının 2. dönem 2. yazılı sınav sorularıyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bakalım, 20 tane soru var. Bu 20 soru hepsi 5'er puan arkadaşlar. Yazınız muhtemelen yüksek ihtimalle test olacağı için çok iyi bir şekilde dinleyin. PDF vesaire hepsi Telegram'da olacak arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk soruda, birinci soru. Bize bir dünya haritası verilmiş arkadaşlar. Burada dünya haritasında ne var? Kayseri Melik Gazi Mustafa Eminoğlu Anadolu Lisesi Gezi Kulübü öğrencileri Serengeti Ulusal Parkı'na bir gezi düzenlemeyi planlamışlardır. Bu öğrenci grubunun haritada gösterilen yerlerden hangisine gitmesi gerekmektedir demiş. Şimdi burada ne diyor? Serengeti Ulusal Parkı. Serengeti Ulusal Parkı nerede? Tanzanya, Kenya arasında arkadaşlar. Yani Afrika kıtasında. Şimdi nereye gitmesi lazım bunun? 4 numaraya gitmesi lazım. Tamam, cevabı bulduk. Şimdi diğerlerinde var mı hocam diyebilirsiniz. Şimdi bak şurada bir de zaten en ünlü Yellowstone var arkadaşlar. Yellowstone Milli Parkı. Şurada işte Arjantin'de Brezilya, Arjantin Brezilya arasında neydi o? Iguazu Milli Parkı var. Yani burada da çeşitli milli parklar var. 5'in bulunduğu alanda arkadaşlar. En hatırladığım işte Hatta Milli Parkı diyebilirim. Ama Rusya'nın milli parkları daha çok şu alanda arkadaşlar. Yani şu bölgede. Yani burada çok milli park yok. Burada doğru cevabı ne yazalım benim zaten? D seçeneği. Tamam. 2'ye gelelim. Şöyle 2. Aşağıdaki hangisi bu kültürün yaşanan ülkelerden biri değildir? Latin Amerika kültürü Amerika kıtasının güneyinde kalan kesiminde egemen durumdadır. Buradaki kültürel yapı aslında sömürgeciliğe bağlı olarak biçimlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu kültürün yaşandığı ülkelerden biri değildir? Peru, Güney Amerika ülkesi. Şili, Güney Amerika ülkesi. Uruguay, Güney Amerika ülkesi. Arjantin, Güney Amerika ülkesi. Kanada arkadaşlar Kuzey Amerika ülkesi. Devam. 3. Parçada bahsedilen örgüt aşağıda hangisidir? 1947 yılında BM'nin yani Birleşmiş Milletler özel uzman kuruluşlarından biri olmuştur. Geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerin kamu sektörlerine kredi açan 118 ülke üyedir. Şimdi küresel. Ya burada bir ne var? Parayla alakalı bir şey var. OPEC arkadaşlar petrol. OECD ekonomi. Lakin bu Avrupalı, şöyle söyleyeyim, Avrupalı devletler öncülüğünde kuruluyor. Avrupa Birliği zaten Avrupa Birliği, AGİT Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı. Burada arkadaşlar Birleşmiş Milletler organı, daha önceden küresel bir örgüt olan ve şu anda da Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kuruluş olan Dünya Bankası. Dördüncü soruya gelelim. Şöyle hatta yaklaşalım biraz. Sanayi alanında en gelişmiş ülkelerden biri olan Almanya bugün ABD ve Japonya'nın ardından dünyanın en büyük ekonomik gücünü oluşturmaktadır. Buna göre Almanya'nın ekonomik kalkınmasına aşağıdaki hangisinin etkisi daha azdır? Nüfus miktarının fazla olması. Bu kalsın. Dış ticaretin gelişmiş olması. Evet.
Sanayi faaliyetlerinin gelişmiş olması, evet. Nitelikli iş gücüne sahip olması, evet. Ulaşım koşulunun gelişmiş olması, evet. Yani nüfus miktarının fazla olması çok şey değil ki zaten bu adamlar ne almış arkadaşlar? Göç almış ki zaten o zaman mesela nüfus miktarının fazla olması bir etki olmuş olursa zaten Hindistan şu an zaten dünya sıralamasında yer alması lazımdı arkadaşlar. Devam edelim. 5. soru. Aşağıdaki enerji kaynaklarının hangisi sanayi devrimiyle birlikte daha fazla kullanılmaya başlanmıştır? Şimdi sanayi devrimi yaşandığı tarihleri düşün. O tarihlerde neyle başladı arkadaşlar? Kömürle başladı ve taş kömürüyle daha fazla kullanılan şey nedir? Taş kömürüdür. Evet, 6'ya geçiyoruz. 6. Nüfusun kalabalık olduğu yerler hizmet üretim alanlarıdır. Aşağıdaki alanların hangisinde bu durum söz konusu değildir? Şimdi Batı Avrupa hizmet. Yani hizmet deyince aklınıza işte insan, işte şöyle diyeyim, gelişmişlik seviyesi gelsin. Yani böyle gelişmiş bölgeler ve bir de hani üretim alanları gelsin. Şimdi ABD, Güneydoğu Asya ve Japonya ama Orta Afrika'da böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yani bir şey üretim de satamıyor zaten, bir şey yok. Yani belgesellerde görüyorsunuz mesela hep küçük çocuklar böyle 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 kalabalık kalabalık mesela ne olur işte dolaşırlar dolaşırlar, köyde bir tane yaşlı bir adam vardır. Yani doğum çok fazla, ölüm de çok fazla. Devam edelim. 7. Türkler çok geniş bir coğrafyada yaşamaktadır. Balkanlardan doğuda, Büyük Okyanus'a, kuzeyde, Kuzey Buz Denizi'nden güney, Kuzey Buz Denizi'nden güneye, güneyde, Tibet'e kadar olan saha Türklerin yoğun olarak yaşadığı coğrafya arasında kabul edilir. Yukarıdaki paragrafa göre Türklerin geniş coğrafyalara yayılmasının en etkili unsuru nedir arkadaşlar? Göçebe. Tarım hayvancılık değil, siyasi ısrar değil, maden kaynakları değil, savaşı, göçebe yaşam tarzıdır arkadaşlar. Yani göçebe yaşam tarzı, bağımsız yaşama isteği, ona göre devam etmişiz. 8. Hollanda, ABD, Fransa <clears throat> gibi gelişmiş ülkelerin tarım sektöründe çalışan nüfusun çok az olmasına rağmen tarımsal üretim miktarı oldukça fazladır. Çünkü arkadaşlar bunlar modern teknikleri kullanır. Modern teknikler dediğimiz intensif metotlardır. Bu yöntemleri kullanır. Yani bu da neyle alakalı? Teknolojiyle alakalı tabii. Buna göre gelişmiş ülkelerde tarımsal üretim miktarının fazla olması nedeni aşağıda hangisidir? İklim koşulları elverişli olması değil. Su kaynakları değil. Tarım alanları değil. Tarımsal üretim yüksek teknoloji kullanmaları, yani modern metotları kullanmaları. Tarım alanının verimli olması. Tabii ki burada doğru cevap D seçeneği arkadaşlar. Evet, 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi maden çıkarımı esnasında ortaya çıkan çevre problemlerinden biri değildir? Bakın dikkat edin, maden çıkarımı diyor. Yani çıkarırken ormanlık alanı tahrip edersiniz. Gürültü kirliliği yaparsınız. Tarım arazilerine zarar görür. Su kaynakları kirlenir ama atmosferde sera gazlarının artması. Bu arkadaşlar neyle alakalı? Kullanım ile alakalı. Yani kullandıktan sonra. Ya. Yani mesela kömürü çıkardın. İşte kömürü çıkarttıktan sonra yakarsan eğer atmosfere sera gazının karbon miktarını arttırırsınız. Mesela doğalgazı çıkardın veya petrolü çıkardın. İşte benzin yaptın, arıttın. Daha sonra karbonmonoksit olarak ne yapacaksın? İşte araçlarda kullanacaksın. Atmosfere verirsin ve sera gazı oluşturmuş olursunuz arkadaşlar. 10. soruya geçelim.
Evet, 10. Az gelişmiş ülkelerde uygulanan ekstansif tarım metodunun ekstansif metodu tarımından dolayı birim alanda elde edilen verim düşüktür. Yani ekstansif demek ne demek? İlkel tarım. Buna göre bağlı olarak üretim miktarına yıllara göre dalgalanmalar görülür. İşte buna bağlı olarak üretim miktarına dalgalanmalar. Tamam. Buna göre verilen ülkelerin hangisinde birim alandan elde edilen verimin diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir. Şimdi benden gelişmemiş ülkeleri bulmamı istiyor arkadaşlar. ABD değil. Fransa değil. Ne oluyor cevap? Nijerya ile Sudan olmuş oluyor. Yani bunlar gelişmemiş ülkeler. Cevap da bu yüzden E seçeneği 2 ve 4. Evet, 11'e gelelim. 11. Dünyadaki ham madde, üretim ve pazar alanlarının özellikleriyle ilgili öğrenciler arasında şu konuşmalar yaşanmıştır. Bu öğrenciler hangileri doğru yorum yapmıştır? Bakın Özge, kömür, petrol, doğal gaz gibi kaynakların çıkarıldığı alanlar enerji kaynağı üretim bölgelerindendir. Evet doğru. Özge doğru. Özge'nin olmadığı şıkları at. Gelişmiş ülkeler sanayi ürünleri bakımından hem üretim hem de pazar alanı durumundadır. Evet doğru arkadaşlar. Tarımsal ham madde üretiminin tamamı gelişmekte olan ülkeler tarafından karşılanır. Hayır arkadaşlar. Şimdi bakın coğrafyada tamamı, sürekli, her zaman, yıl boyu gibi bu ifadelere lütfen dikkat edin. Bunlar %90 yanlıştır arkadaşlar kullanım açısından. Tamam. Tuna, bir bölgenin pazar alanı olarak nitelendirilebilmesi için yeraltı kaynaklarının zengin olması gerekir. Hayır arkadaşlar. Yani mesela Nijerya'da yeraltı kaynağı var ama pazar alanı değil. Tamam. Bu yüzden Özge ve Ali doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz kendilerine. Bu yüzden doğru cevap A seçeneği. 12. Geleneksel tarım daha çok insanların kendi ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik olarak yapılırken ticari tarımda amaç ürünün satışıdır. Yani birinde ilkel tarım, birinde modern tarım. Yukarıdaki açıklamada geleneksel ve ticari tarım yapan ülkeleri sırasıyla aşağıda hangisi örnek verilebilir? Şimdi geleneksel tarım, geleneksel. Şöyle diyeyim. G, G. Rusya geleneksel değil arkadaşlar. Ticari tarım, ticari. Ya hatta burada Japonya'da o bile yok arkadaşlar. Romanya, yani buralarda çok fazla bir şey yok. Yani karşılaştırma yapamıyoruz zaten. Somali ve Fransa. Evet arkadaşlar, bu da cevabımız zaten ne olur? Somali ve Fransa olmuş oluyor. Yani ülke alışmış geleneksel ve ticari tarım yapan ülkeler arasında. 13'e gelelim. Dünya genelinde bazı ülkelerin temel geçim kaynağı tarımsal faaliyetlerdir. Bu ülkeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Afganistan gelişmemiş, Kenya gelişmemiş, Gana gelişmemiş, Somali gelişmemiş, Portekiz gösterilebilir arkadaşlar. Şimdi diğerleri gösterilemiyor. Portekiz gelişmiş olduğundan dolayı gösterilemez. Temel geçim kaynağı tarım faaliyeti değil. Yani diğerlerine göre. 14'e gelelim. Dünya geneline baktığımızda ham madde alanları, üretim alanları ile pazar alanı bulunduğu yerler farklılık göstermektedir. Bu durum öncelikle aşağıda hangisi neden olabilir? Şimdi farklılık göstermesinin temel sebebi nedir arkadaşlar? Ticaretle alakalı bir şey. Yani Küresel ulaşımın gelişmesi. Tamam. Mesela şimdi öncelik ver. Mesela eğer bir yerde bir şey gelişecek, ticaret gelişmesi ne lazım sana? Ulaşım lazım. Tamam. Mesela ulaşım var ama öncelikli değil. Mesela önce bir örnek vereyim. Siz bir diyelim ki Japonya ile bir ticaret anlaşması imzaladınız. Ondan sonra ne yapacaksın? O Japonya ile Türkiye arasında ne olacak? Ulaşım gelişecek. Ona bağlayacaksınız. Tamam mı? Bu ikinci bir sebep. Küresel ticaret artması. Evet, bu olabilir. Bekleyin. Nüfusun dağınık alakası yok. Doğal kaynak tüketiminin artması değil, yeni iş sahalarının oluşması değil. Doğru cevap. Ne oluyor o zaman? B seçeneği olmuş oluyor. Yani küresel ticaret arttığı için ulaşım gelişiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çünkü A yapanınız olabilir bu soruyu. Evet, 15. soruya gelelim. 15. Yukarıda turizmin hangi etkisinden bahsedilmemiştir? Bakalım. 1. Turizmin gelişmesi için yapılan yatırımlar istihdam oluşturmaktadır. Şimdi turizmin gelişimi, yapılan istihdam ne demek? İş olanağı. Tamam, iş olanağı ise arkadaşlar nedir bu? Ekonomiktir. Tamam. Turizm farklı etnik yapıları, dinlerin ve kültürün birbirini tanımasını sağlar. Nedir bu? Kültüreldir. Yani kültürel. Turizm doğanın güzelliğini ve korunma bilincini oluşturur demiş. Mesela bu neyle alakalı? İşte çevreseldir arkadaşlar. Turizm dünya barışının oluşmasına katkı sağlar. Yani dünya barışı işte politik değerleri işte mesela şey yapmasını sağlar. İşte barışla alakalı sosyal faaliyet içerisinde bulunabiliriz. Şimdi burada şöyle diyeyim, ekonomik var, kültürel, yani kültürel olarak da mesela sosyal alabiliriz buraya. Mesela kültürel, hani sosyo-kültürel dediğimiz için. Turizmin doğa güzellik, çevresel, yani turizm dünya barışı, politik, özlem şurada sosyalmiş, politik arkadaşlar. Burada neyle alakalı yok? Eğitimle alakalı bir bilgiden bahsedilmemiş zaten. 16. Aşağıdaki küresel ve bölgesel örgütlerden hangisinde Türkiye'nin üyeliği bulunmaz? Birleşmiş Milletler kurucu üyeyiz arkadaşlar. OECD kurucu üyeyiz. AGİT Avrupa Birliği Güvenlik İşbirliği Teşkilatı üyeyiz. KEİ arkadaşlar burada da kurucu üyeyiz. Hatta İstanbul'da kuruluyor. Ama NAFTA'ya üyeliğimiz yok. NAFTA nedir? Kuzey Amerika. Kuzey Amerika Serbest Ticaret işte Anlaşma Örgütü. Ya burada kim var? Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika yer alıyor. Tamam. Devam edelim, 17'ye gelelim. Geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerde hatalı ve aşırı kullanım orman tahribini arttırmakta ve orman alanlarını azaltmaktadır. Buna göre aşağıdan hangisi ormanların tahrip edilmesi ortaya çıkan çevresel bir sorun değildir? Erozyon çevresel bir sorundur arkadaşlar. Kütle hareketi, sel, ekolojik bozulma, deprem yok arkadaşlar. Yani depremle alakalı ortaya çıkmıyor. Yani orman tahrip ettiniz ondan sonra işte deprem oluştu diye bir şey yok. Tamam, bu yüzden cevap C. Şimdi şöyle diyeyim.
Şemşirler nasıl oluyor hocam? Sel ve taşkın. Şimdi ormanı tahrip ettin o bölgede. Ormanı tahrip edersen suyu tutacak bir şey yok. Sel ve taşkın meydana gelir. İşte kütle hareketi. Ya az önce diyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Kütle hareketleri mesela nedir? İşte heyelan gibi olaylar yaptığınız zaman, oluşturduğunuz zaman mesela ormanları tahrip ettiği zaman heyelan riskini arttırmış olursunuz ve bu da kütle hareketidir. Kütle hareketlerini de arttırırsınız. Yani buna bir sebep olursunuz. Bir sorun. Erozyon zaten orman tahribatı sonucuyla artar arkadaşlar. Ekolojik bozulma da var. Cevap C, zaten deprem ne neden olmuyor. Aşağıdaki çevre problemlerinin hangisinin şehir yerleşmelerinin kaynaklandığı söylenemez? Görüntü kirliliği evet söylenir. Ses söylenir. Hava söylenir. Katı atık kirliliği söylenir. Tarımsal kirliliği söylenir. Yani şehirde tarım yok arkadaşlar. Yani tarım nerede? Kırsal alanda. Yani neler işte tarım ilaçları ile. Tamam. Kirlilik o. 19. Aşağıda enerji kaynakları hangisi doğal çevreyi daha fazla kirletir? Hangisi fosil yakıtsa arkadaşlar, fosil yakıt olan daha fazla kirletir. Şimdi hidroelektrik yenilenebilir, güneş yenilenebilir, rüzgar, dalga yenilenebilir. Lakin lignit yenilenemez bir doğal kaynaktır ve karbon olduğu için doğayı daha fazla kirletir yaktığınız zaman. Evet, 20. soru ve son sorumuza gelelim. Güneşli gün sayısının fazla olduğu ve plaj oluşumlarının görüldüğü yerler deniz turizmi için elverişlidir. Bu bilgiye göre örnek olarak haritada numaralı şeyler hangisi gösterilir demiş. Evet arkadaşlar, yani Karadeniz kıyı hat kesiminde çok fazla bir turizm alanı yok. Nerede turizm var? Ege bölgesi. Ege'nin bulunduğu alan. Yani burada doğru cevap C. Yani şu alanlar bizim turizm alanlarımız diyebiliriz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Umarım yazılınız iyi geçer arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.